Biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak annelere toplumda ciddi yer verme inşallah seferberliğini ilan ettik. Ve her Türk kadını hanımı, aile hanımı bin beş yüz Türk lirası maaş alacaktır.
Ev hanımlarına maaş bir milli ekonomi modeli projesi. Bu proje Bağımsız Türkiye Partisi'nin kurucu lideri Profesör Doktor Haydar Baş'ın iki bin beş yılında kaleme aldığı Milli Ekonomi Modeli'nin noter onaylı sosyal devlet projelerinden biri. Profesör Doktor Haydar Baş, gerekçesi ve kaynağıyla birlikte ev hanımlarına maaş projesini defalarca anlattı.
Ev hanımlarına maaşımız bin beş yüz Türk lirası olacak. Buradan sesleniyorum. Hanımlar ve asgari ücretle çalışan kardeşlerim mutlaka çalışıp bizi iktidara getirsinler. Çünkü benim elimdeki kaynaklar onların hayallerinde bile olmayan kaynaklardır. Ama Türkiye'de bunlar mevcuttur.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin ekonomi programı olarak kabul edilen Milli Ekonomi Modeli'nin ev hanımlarına maaş projesi Genel Başkan Hüseyin Baş tarafından da defalarca anlatıldı.
Toplumun en değerli insanları elbette ki anneler. Bakın burada kadınlarımız var. Elbette ki anneler. Biz ev hanımı maaşı deyince bize itiraz ettiniz. Eve gündeliğe giden kadın maaş alıyor. Niye çalışıyor diye. Sabah akşam saçını süpürge eden kadının beş kuruş hak edişi yok. Böyle bir saçmalık olur mu ya?
Bu proje şimdilerde ise iktidarın dilinde. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, ev kadınlarına emeklilik hakkı için çalışma yürütüyoruz dedi.
Ev kadınlarının da emeklilerine yönelik e, bir e, çalışmamız söz konusu olacak. O da inşallah Haziran-Temmuz ayında teknik altyapısını hazırladıktan sonra da inşallah e, ben de yaklaşıyorum direkt mikrofon <laughs> olduğu için. E, şeyde inşallah e, teknik analizini bitirdikten sonra da e, Ekonomi Koordinasyon Kurulu'na getireceğiz. Şu an değil ama.
İçeriği nedir içeriği?
İçeriğini daha e, netleştirmedik. Çünkü iyi bir analiz yapmamız gerekiyor.
Bakan Işıkhan'ın bu açıklamasına Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'tan dikkat çekici bir cevap geldi. Bakanın açıklamasının yer aldığı haberi alıntılayan Hüseyin Baş, Milli Ekonomi Modeli'nin ev hanımlarına maaş bölümünü paylaştı. Modelin ilgili bölümünde ev hanımları işçi statüsüne kavuşturulup emekli olma hakkını elde edecektir. Böylece her aileye belli bir maaş bağlanacaktır deniliyor.